Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün aşk ilişkisi yaşadığınız insanı her şeyin üzerinde tutabilirsiniz. Onunla ilgili yeni şeyler öğrenmeniz de mümkün. İletişim sırasında konuştuğunuz konuları iyi seçin ve hoş sohbetler yapmaya özen gösterin. Bugün on sekiz Haziran iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay güne hassas ve duyarlı enerjiler veriyor. Özel yaşamımız, evimiz ve ailemizle ilgili konular ön planda olabilir. Sabah erken saatlerde Ay-Plüton karşıt açısı sorumluluklarımızla ilgili hırs ve kararlılık verebilir. Bunun yanı sıra duygusal baskı ve sıkıntı hissetmemiz mümkün. Otorite kavramlarıyla olan ilişkilerde temkinli olmalıyız. Öğleden sonra Ay, Koç burcundaki Uranüs'e kare açı yapacak. Ruhsal olarak gergin ve huzursuz hissedebiliriz. Bireysel isteklerimizde ısrarcı olmamız yakın ilişkilerimizi zorlayabilir. Beklenmedik sürpriz kavramlarla karşılaşmamız da mümkün.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz